60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 28 Ocak günlerden Cuma. Haftayı bitiriyoruz. Tabii şimdi hemen ben konuğa döneceğim. Ali Çınar'a döneceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde gündem oldukça yoğun. Bir kere Fed'in toplantısı sonrası Powell'ın açıklamayla beraber Ukrayna üzerinden ABD-Rusya gerilimi meselesi var. Ali Çınar, iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Nedir şimdi başlıklar? Orada neler konuşuluyor?
Önce FED'den başlayalım. İyi yayınlar diliyorum. FED Başkanı Powell faiz arttırımı sinyalini verdiğini belirtebiliriz. İş gücü piyasasının tehdit etmeden faiz arttırımı için alanlar olduğunu belirtti. Aynı şekilde Omikron Fed'in zaten gözlemindeydi ve Omikron'un ölücü olmadığını, o nedenle ekonomiye etkisinin de az olması beklentisi olduğunu belirtti Fed Başkanı Powell. Yani genele baktığımızda pozitif mesajlar verdi. Ama gözler tabii ki Mart ayındaki toplantıya çevrilmiş durumda. Aynı şekilde varlık alımları da Aralık'ta düşürmeye başlamışlardı ve Mart başında da artık varlık alımlarını bitireceklerini açıkladılar. Fed tarafında bu şekilde, tabii aynı şekilde piyasalar Ukrayna krizini de yakından takip ediyorlar. Bilhassa Amerika ile Rusya arasındaki gerginlik piyasaları da endişelendirmeye devam ediyor. Ana gündem neredeyse Ukrayna olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda da piyasanın yakından takip ettiğini, bilhassa Şubat ortasında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme girişiminin olmasını konuşuyor Washington DC ve New York çevreleri ve tabii bu da sadece ekonomiye değil genel olarak her yeri etkileyeceği de belirtiliyor.
Evet, peki Apple'ın rekor karı var, bir de gerilim meselesi var. Jeopolitik risklerden de bahsedebiliriz Ukrayna üzerinden.
Evet, Apple'ın karı yine arttı. %11 civarında bir artış var. Yani yaklaşık ilk mali çeyrekte 123 milyar dolarlık gelir olduğu açıklandı. Apple CEO'su da bunun dışında tedarik konusundaki sıkıntıların yavaş yavaş atlatılmaya başlandığını belirtti. Aynı şekilde Mart ayında da sabit, sağlam bir kar beklediklerini açıkladı. Genele baktığımızda bilhassa şu anda 1.8 milyar ürünün aktif olduğunu belirtti ve gelirlerine de baktığımızda örneğin mesela iPhone'un geliri 71 milyar dolar. Mac'in yaptığı gelir 10 milyar dolar. Yani genel olarak Apple satışlardan ve gelir artışından çok memnun, %11 artıştan ve aynı şekilde de bu yılda da bu artışın tedarik sorunlarının azalmasıyla beraber daha da artacağı umudu var Apple yönetiminde.
Peki Rusya konusu, ABD konusu medyada nasıl yansıdı, yansıyor?
Ekonomik, ticari açıdan. Evet.
Evet, şu anda gözler tamamen Putin'e çevrilmiş durumda. Zira Amerika Birleşik Devletleri cevap metnini, yani şartlarını belirtmişti. Tabii piyasalarda bir savaş ortamı olursa Amerika Birleşik Devletleri'nden askeri anlamda nasıl bir müdahale olabilir tarzında piyasalarda soru işaretleri var. Her ne kadar Biden ben asker Ukrayna'ya yollamasam dese de geçen haftadan beri 3 tane farklı askeri sevkiyat oldu. Sadece 3. sevkiyat 200 milyon doların üzerinde. O nedenle çok tansiyonu, gerilim yüksek bir Washington DC'de piyasalarda New York borsası da çok yakından takip ediyor. Çünkü bilhassa enerji piyasasında ciddi sıkıntılar olabilir. O nedenle de Başkan Biden pazartesi günü Katar emirini Beyaz Saray'da ağırlayacak. Burada Biden yönetiminin amacı eğer Rusya AB ile olan enerji projesinde veya doğal gaz tedariğinde sıkıntı olursa Katar olmak üzere farklı alternatifler neler olur tarzında şu anda çalışmalar yapıyor. Yani burada aslında piyasa enerji konusundaki gelişmeleri ve etkilerini de yakından takip ediyor şu anda.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ali Çınar verdiğin bilgiler için sana.